İcra İflas Kanunu'ndaki aksayan yönleri bundan bir süre önce adaletlilerin mensup olduğu bir derneğin düzenlediği sempozyumda yine Ankara'da birkaç ay önce dile getirmiştik. Bu defaki görüşmemiz sadece icra davalarının yargılamasıyla sınırlı. Şimdi bu konuda uygulamadaki aksayan yönleri ya da yapılması gereken radikal değişiklikleri şu başlıklar altında kısaca özetlemek mümkün. Birinci konu, hukuk mahkemelerinin, daha doğrusu icra mahkemelerinin hukuk kararlarının ya da hukuka ilişkin kararlarının tümünün değil, sadece İcra ve İflas Kanunu'nun 363. maddesinde belirtilenlerinin temyiz edilebiliyor olması uygulamada ciddi sıkıntı yaratmaktadır. Bir kararın temyiz edilebilip edilemeyeceği kuşkusuz kanun tarafından belirlenir. Bir hakimin aslında temyizi mümkün olmayan bir kararı temyizi kabil olarak vermesi o kararın temyiz incelemesinin yapılmasını mümkün kılmaz. İşte İcra İflas Kanunu'nun getirdiği düzenleme ancak usul kanundan farklı olarak 363. maddede belirtilen kararların temyiz edilebilmesi şeklindedir. Bu düzenleme isabetli midir? Uygulama göstermiştir ki bu şekildeki düzenleme arzu edilen sonuca ulaştırmamıştır. Nitekim kanun koyucu da bu sıkıntıyı zaman zaman hissetmiş ve yapılan telkinler, başvurular sonucunda 363. maddeye yeni bentler eklenmek suretiyle temyiz edilebilecek karar sayısı arttırılmıştır. Fakat bu da uygulamadaki gereksinime cevap vermemiş. İşte 2003 yılında 4949 sayılı kanunun hazırlık çalışmaları sırasında bu konu komisyonda gündeme getirilmiş ve bu konuda mevcut sisteme, mevcut düzenlemeye tamamen aykırı bir düzenleme yapılmıştır. Bu düzenleme bugünkü sistemde olduğunun tersine temyiz edilemeyen kararlar 363. maddede belirtilmiş. Bunun dışındaki tüm kararların biraz sonra değineceğimiz tabii parasal sınırı aşmak kaydıyla temyiz edilebilmesi mümkün hale getirilmiştir. Fakat Adalet Bakanlığı komisyonun hazırladığı bu teklifi her nedense, daha doğrusu Yargıtay'ın iş yükünü arttırmamak amacıyla benimsememiş ve ileride istinaf mahkemelerinin yürürlüğe girmesi halinde, istinaf mahkemelerinin faaliyete geçmesi halinde o zaman 363. maddenin uygulanmasını uygun görmüştür. Yani komisyonda hazırlanan şu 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 kararlar dışındaki tüm icra mahkemesinin kararları temyiz edilebilir şeklindeki düzenlemeyi bu kararların ancak istinafa gidebileceğini kabul etmiştir. Tabii istinaf mahkemelerinin ne zaman yürürlüğe gireceği Şeklen belli bir tarih olarak mevcut bilinmekte ise de bu tarihin zaman zaman erteleniyor olması ve şu anda tespit edilen tarihin de inşallah ertelenmemesi ama ertelenmesi halinde bu 363. maddeden kaynaklanan tüm icra mahkemesinin kararlarının belirli istisnalar dışında temyiz edilememesi sıkıntısı devam edecektir. O bakımdan eğer yine bir erteleme söz konusu olursa istinaf mahkemelerinin faaliyete geçmesi konusunda yine bu değişikliğin komisyonun hazırladığı şekilde acilen gündeme getirilip o değişikliğin yürürlüğe sokulması isabetli olacaktır. İkinci sıkıntı yaratan konu icra mahkemelerinin hukuk kararlarının temyizinde uygulanan parasal sınırın yüksek olmasıdır. Bilindiği gibi 363. maddemizde parasal sınır icra mahkemelerinin kararlarının temyiz edilebilmesi için önce 500 bin liraydı. Bu yıllarca uygulana geldi. Sonra bu çok az bulundu ve işte 500 milyon liraya yükseltildi. Daha sonra da 4949 sayılı kanun zamanında da yeniden değerlendirme oranına göre bir saptamaya gidilmesi çalışıldı. Ve bunun sonucunda bugün icra mahkemelerinin kararlarının temyiz edilmesindeki sınır 3600 YTL. Halbuki diğer icra mahkemesi dışındaki ilk derece mahkemelerinin nihai kararlarının temyizinde uygulanan parasal sınır ise 1250 YTL'dir. Bu icra mahkemelerinin kararlarının bu kadar yüksek değer taşıması halinde temyiz edilebiliyor olması uygulamada Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirler dışında çok ciddi sıkıntılar yaratmaktadır. Bu bakımdan Yargıtay'ımızın iş yükünü azaltmak düşüncesiyle bu parasal sınırın yükseltilmesi ve her yıl başında da daha da yükseltilmesi hak arama hürriyeti bakımından ve icra mahkemesinin kararlarının çoğunun temyiz edilememesi sonucunu doğurmaktadır. Halbuki şu anda icra mahkemesinin kararlarını temyizen inceleyen 12. Hukuk Dairesi 2 ay gibi kısa bir sürede konu çok teknik olduğu için diğer daireler gibi dosyaları fazla kabarık olmadığı için 2 ay gibi kısa sürede incelemekte ve sonuçlandırmaktadır. Bu parasal sınırın hiç olmazsa ilk derece mahkemelerindeki uygulanan sınır seviyesinin indirilmesi halinde ne olacak? 2 ay yerine 3 ay, en fazla 4 ayda sonuçlanıp gelecektir. Bu da diğer dairelerin yaklaşık bir yılda, hatta 1,5 yılda inceleyip sonuçlandırdığı kararlar karşısında yani 3 aylık, 4 aylık bir tarih süre sınırlı, uzun bir süre sayılmaz. O bakımdan bu parasal sınırın mutlaka ve mutlaka değiştirilmesi ve küçültülmesi, sınırın aşağıya çekilmesi gerekir.
Biraz sonra değineceğimiz gibi icra mahkemelerinin çok teknik bir yapıya sahip olması, İcra İflas Kanunu'nun çok teknik bir kanun olması ve yıllarca ceza mahkemelerinde, güvenlik mahkemelerinde, devlet güvenlik mahkemelerinde hakimlik yapmış olan arkadaşlarımızın özellikle büyük şehire hakim olarak atanmak istemeleri halinde herhangi bir icra mahkemesine hakim olarak atanmaları bu sorunu daha da arttırmaktadır. Biraz sonra belirteceğimiz gibi özellikle meslek içi eğitime de tabi olmaları gerektiğini dile getireceğiz. O bakımdan bu parasal sınırın yüksekliği hakim arkadaşlarımızı da verdiği kararlarda sıkıntıya düşürmektedir. Onlar da bu konuda son sözü söyleyen hakim olmak durumunda kalmak istememektedirler. Verdikleri kararın bir kere de temize gitmesinde onlar da yarar ummaktadır. Ama maalesef bu parasal sınırın yüksekliği uygulamada sıkıntı yaratmaktadır. Üçüncü konu, icra mahkemelerindeki, icra davalarındaki yargılama konusunda söylenecek üçüncü konu, icra hakimlerinin meslek içi eğitime tabi tutulmalarıdır. Bu konu anayasadaki hiç kimsenin hakime emir talimat veremez kuralıyla çelişmemektedir. Böyle algılanmaması gerekir. Daha önce de belirttiğimiz gibi teknik bir yapıya sahip olan icra mahkemesinde icra hakimliği yapmak, sıradan başka mahkemelerde hakimlik hatta reislik yapmış olmak dahi çok defa icra mahkemesinde bu arkadaşlarımızın hakim olarak atanmaları halinde sıkıntı yaratmakta. Kendileri o konuya hakim oluncaya kadar zaman geçmekte. Hatta kendileri dahi geldikleri yerdeki mahkemeye uygun bir ceza mahkemesine tekrar kendilerinin atanmalarını sağlamak için adeta savaş vermektedirler. Ayrıca bu kararların, bu hakimlerimizin verdikleri kararların düzenleme gereği, yasal düzenleme gereği kesinleşmeden derhal uygulanabilmesi bir istisna dışında tüm icra mahkemesi kararlarının derhal uygulanabilmesi ve bu kararlara karşı tehir icra kararı belirli istisnalar dışında alınamaması, verilen hatalı kararın uygulanması halinde çok ciddi sorunlar yaratmaktadır. Mesela kısa bir süre önce öğrendiğimiz, bize intikal eden olayda 16. maddeye göre şikayetlerde bir inkar tazminatı söz konusu olmadığı halde bir hakimimiz bir büyük şehirde çok rakamı yüksek trilyonun üzerindeki bir takibi iptal etmiştir. İcra İflas Kanunu'ndaki şekle aykırılık nedeniyle ipotekli takibi ilamlı takip yapılmış, ilamsız takip yapılması gerekirken ilamlı takip yapılmış diye iptal etmiştir. Doğrudur. İcra emri gönderilmiş, ödeme emri gönderecek demiş ama bununla yetinmesi gerekirken %40, %20 dediği %40 tazminata mahkum etmiştir. Borçlu, alacaklıyı borçluya ödemesi için. Düşünün, 1 trilyonluk takibi alma imkanından mahrum olan bir alacaklı Bir de %40 tazminat, evet, inkar tazminatı adı altında tazminat ödeyecektir. Bu kararın temyiz edilebilme sınırı altında kaldığını düşündü. O daha vahim. Karar kesin, yapılacak bir şey yok. Evet, bu olayda temyiz edilebilir durumda ama bu karara karşı tehir icra alma imkanı yok. Kararın kesinleşmesinin de beklenmesi imkanı. Kesinleşmeden icraya konulacak. Yani hakikaten bu tür icra hakimi arkadaşlarımızın verdikleri çok hatalı kararlarla karşılaşıyoruz. O bakımdan işte bu gibi durumları önüne geçmek için mutlaka icra hakimi olarak atanan arkadaşlarımızın bu mahkemedeki görevine başlamadan önce, başlamış olanların da hiç değilse 3 yılda bir bu konudaki Yargıtay içtihatları ve ayrıca teknik doktrindeki gelişmeler doğrultusunda bilgilerinin tazelenmesinde mutlaka yarar vardır. Evet, bir başka konu tebligat işlemlerinin adliye bünyesinde yer alan bir kurum tarafından yapılamıyor olması, yani genel PTT tarafından tebligat işlemlerinin yürütülüyor olması da sıkıntı yaratmaktadır. Neyse ki daha önce de İzmir'de arkadaşımızla Muhammed Bey'le görüştük. Bu konuda bir çalışma, tebligat kanunundaki çalışma inşallah gerçekleşir. İşte nüfustaki kayıtlı olan yer esası kabul edilir. Yoksa eğer o tebligat kanununda da bir aksaklık olur, gününde yetişmezse <clears throat> icra diğer mahkemelerde olduğu gibi icra daireleri ve icra mahkemeleri için de bu tebligat işlemleri çok önemlidir. Zamanında tebligat parçasının dosyaya dönmemesi ya da tebligatın yapılamaması, satış günü o satışın yapılamaması sonucunu doğurmakta icra dairelerinde veya icra mahkemelerinde diğer mahkemelerde olduğu gibi zamanında karar verilmesini önlemektedir. Bu bakımdan tebliğ işlemlerinin eğer bu kanun gerçekleşmezse hiç değilse ya adliye bünyesinde veya özel kargo şirketleri vasıtasıyla da yapılması düşünülebilir. Gerçi bu konudaki çalışmada Türkiye'nin her tarafında bu kargo şirketlerinin teşkilatının olmaması nedeniyle tebligatın onlar vasıtasıyla yapılması görüşmesinden veya düşüncesinden vazgeçilmiş ama en azından bunlarla böyle bir pazarlık edilerek Türkiye'nin her tarafında teşkilat kurarsan sana bütün tebligat işlerini vereceğiz dersek mutlaka bu özel teşebbüs bu yaklaşıma herhalde olumlu cevap verir. Tebligat işlemlerinin tabii gerekli hukuki cezai müeyyideleri de getirmek suretiyle. Nihayet son olarak icra ceza mahkemelerinin vermiş oldukları tazyik hapsi ve disiplin hapsine ilişkin kararların temyiz edilemiyor olması oldukça ciddi sorunlar yaratmaktadır.
Disiplin hapsi, hapsen tazyik kararları bildiğimiz gibi 353. maddemizde işte Mart 2005'te yapılan değişiklikle bu kararlara karşı temyiz yolu kapandı ve bu mahkemenin bulunduğu yerdeki Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz yolu tanındı ve bu itiraz üzerine verilecek kararında temyiz edilemeyeceği, yani kesin olduğu vurgulandı. Bu da icra suçlarıyla ilgili olarak hem içtihat gelişmesini önler hale getirdi. Bu konuda yeni içtihatlar ortaya çıkmamakta, hem de ağır ceza mahkemelerinin yükünün zaten yeterince ağır olması, sabahki oturumda da cezacı arkadaşlarımız da bahsettiler. Kabahatler Kanunu'ndaki sulh ceza mahkemelerinin vermiş oldukları kararlara karşı da itiraz yolunun Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılmış olması, Ağır Ceza Mahkemesi'ne yönlendirilmesi, o da ayrı bir hata. Tabii biz kendi açımızdan icra suçlarının teknik yapısına Ağır Ceza Mahkemelerinin intibak etmeleri, oturup ayrıntılı bir inceleme yapmaları elbette beklenememektedir. Bu da ayrı bir itiraz, şikayet konusu olmaktadır. Nihayet az önce arkadaşım da belirtti, sabahleyin de cezacı arkadaşlarımız da belirttiler. Yargıtay kararlarının tümünün yayınlanamıyor olması sanki söz birliği yapmışçasına hepimiz aynı şeye değindik. Ayrıca 4949 sayılı kanunda arkadaşım da az önce Süha Bey belirttiler. Biz özel komisyonda ben de görevliydim, Barolar Birliği'ni temsilen. Orada ciddi tartışmalar sonucunda Yargıtay'ın, bakın özel hüküm kabul edildi 14. maddeye, icra ve iflas işlerine ait kararların tamamının, bakınız tamamının olmasın, emsal niteliğinde mi olsun dedik, önemli mi dedik, sonra hangisi emsal olacak, hangisi önemli olacak tartışmaya girilmesin diye Yargıtay icra ve iflas işlerine ait kararların tamamını düzenli olarak yayımlar. Yargıtay'a bu görevi yükledik. Bakanlığa mı yükleyelim dedik, tartışıldı. Bu görevi Yargıtay'a verelim dedik. Buna ilişkin esaslar Yargıtay tarafından yönetmelikle düzenlenir. Hani ve bu 6 ay sonra yürürlüğe girecek dendi. Kaç sene geçti aradan? Aslında bu maddeyi fotokopisiyle çoğaltıp Sayın Adalet Bakanı'na, Sayın Yargıtay Başkanı'na iadeli taahhütü göndermemiz lazım. Artık o hale geldi. Yani bu Yargıtay kararlarını yayınlanmaması hepimiz için, yani hem bu konuda çalışan bilimsel yönde eserler üreten arkadaşlarımız için, hem karar veren, Yargıtay'ın kararlarını bekleyen çalışkan, meraklı hakim ve avukat arkadaşlarımız için de önemli. Ama bir türlü verilmiyor. Kitap yazacağız diyorlar ama o da yazılmıyor. Yazılsın alalım. Yani düzenli olarak kararlar yayınlanmıyor bir şekilde. O sıkıntıyı çok çektiğimiz için inşallah bu temenni gerçekleşirse pek çok konuda daha adil, daha isabetli karar verilmesi imkanı doğar. Evet. Ben de beni dinlediğiniz için sabırla teşekkür ederim. Konum dar olduğu için daha fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Evet.
İcra yargılamasının temel sorunlarıyla ilgili olarak Sayın Avukat Talih Uyar'a bu güzel sunum için teşekkür ediyoruz. Tartışmalar galiba 3. günün sonunda topluca yapılacakmış. Orada bu oturumla ilgili olarak da eğer sorular sorulacak olursa bazı şeyler tartışılmaya da açılmış olur ve yeni bir vizyonda kazandırılmış olur. Bizleri dinleme sabrını gösterdiğiniz için hepinize teşekkürler ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.